Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yeni gelen giysi sandığına bakacağız arkadaşlar. Bakmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir tane sandık geldi. Set kıyafetler falan o kadar da güzel değil ama idare eder. Siz de bunu açın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin size kalıcı çıktı mı çıkmadı mı, ben şimdi açacağım. İlk önce şöyle bir tane setçiğimiz var. Setçiğimiz derken üst. Gökyüzü avcısı üstü.
Yani güzel arkadaşlar. Bence güzel yani. Bir tane de şöyle pantolon var. Ayakkabıları şöyle çıkartalım arkadaşlar. Güzel bir pantolon. Orta seviye diyelim. Ama bence ayakkabılarından daha güzel duruyor. Yani güzel yani. Şurada bir tane maske var arkadaşlar. Bu da güzel, idare eder işte. Başka burada bir tane, bir dakika lan, ne oluyor? İnternet adam gibi işte. Hah lan. Bir dakika arkadaşlar. Lan. Bir defa açalım arkadaşlar. Şapka verdi kalıcı. Neyse. Ve hızlıca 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 hızlıca. Bas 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 bas. Tamam şimdi basacağım. Şapka da işte arkadaşlar. Güzel gibi. Hadi ananı çıkmadı. Her neyse burada bir şey kalacak da bu ne? Ha, bende bu internet sayfa olduğu için böyle göstermiş. Şapka çıktı. Şurada nerede o kalıcı? Kalıcı derken süreli yani. İşte buradan. Ya ama ben parçalayacağım çünkü ben süreli kullanmak istemiyorum. Kalıcı çıksa da kullanmazdım da. Yani neyse. Bu kadar da arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.